İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Fıkıh 340. Ders Helal kazanç. Allah Celle Celaluhu insanı bu dünyada hayat sınavından geçirmektedir. Bu sebeple insana uyacağı ve kaçınacağı hususları tayin etmiş ve onu bunlardan sorumlu tutmuştur. İnsana İslam dinini göndermiş, bu dinle hak ile batılı, iyi ile kötüyü, helal ile haramı belirlemiş ve kendi tercihini yapması için insana irade vermiştir. Bunun tabii bir neticesi olarak da insanı yapıp ettiklerinden hesaba çekeceğini belirtmiştir. Onun için Allah'a iman eden birinin hem ferdi hem de sosyal hayatta İslam'a uyması imanın bir gereğidir. Aynı şekilde Müslüman olan birinin kazançta ve tasarrufta da helal ve harama riayet etmek mecburiyetindedir. Nitekim Müslümanı diğer insanlardan ayıran en önemli yönü onun İslam'ın emirlerine uygun olarak yaşaması, helal kazanç elde etmesi, temiz ve helal gıda ile beslenmesidir. Helal kazanç ve helal lokma insanı Allah'a yaklaştırırken haram lokma insanı haktan uzaklaştırır. Bir ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. Şeytanın izinden yürümeyin. Çünkü o sizin için apacık bir düşmandır. Bakara Suresi 168. Ayet. İslam, hayatın devamı ve ihtiyaçların karşılanması için çalışıp kazanmayı, bakmakla yükümlü olunan aile efradının maişetini tayin etmeyi emir ve tavsiye etmiştir. Ancak kazanç noktasında bir takım ilkeler ve ölçütler koymuştur. Helal dairesinde elde edilen kazancı değerli görmüş ve ibadet hükmünde kabul etmiştir. Fakat hırsızlık, gasp, faiz, kumar, rüşvet gibi haksız kazanç yollarını yasaklamış ve bu yollarla elde edilen kazanca ve mala hiçbir değer vermemiştir. İslam'a göre kazancın temelinde emek vardır. Meşru çerçevede emek sarf edilerek elde edilen mal helal kazanç kabul edilmiş ve bu kazancın kullanımı ve işletilmesi kurallara bağlanmıştır.
Bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur: Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir şey yemiş değildir. Ticaret, ziraat ve bir mesleğin icrası gibi işler doğrudan emeğe dayalı, komisyonculuk, iş ve kira akdi gibi mal ve menfaat temini gibi işler ise dolaylı olarak emeğe dayalı kazanç yollarıdır. İslam, iş ve ticaret hayatı ile ilgili karşılıklı rızayı temel ilke olarak koymuş, akitlere ve verilen söze bağlılığı emretmiş, aldatma, yalan beyanda bulunma, zorlama, kara borsacılık, belirsizlik ve sömürü yoluyla kazancı yasaklamıştır. İslam, helal dairesini olabildiğince geniş, haramları da sınırlı tutarak hareket alanını çizmiştir. Hakkında kesin hüküm beyan edilmeyen hususları da şüpheli şeyler kategorisinde değerlendirmiş, bunlarla ilgili de hassas davranılmasını istemiştir. Bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur: Helal olan şeyler belli, haram olan şeyler bellidir. Bu ikisinin arasında halkın birçoğunun helal mi, haram mı olduğunu bilmediği şüpheli konular vardır. Şüpheli konulardan sakınanlar dinini ve ırzını korumuş olur. Şüpheli konulardan sakınmayanlar ise gitgide harama düşerler. Tıpkı sürüsünü başkasına ait bir arazinin etrafında otlatan çoban gibi ki onun bu araziye girme tehlikesi vardır. Dikkat edin! Her padişahın girilmesi yasak bir arazisi vardır. Unutmayın ki Allahu Teala'nın yasak arazisi de haram kıldığı şeylerdir. Dolayısıyla her Müslüman çalışma ve ticaret hayatında şeriatın belirlediği kural ve kaidelere göre hayatını tanzim etmeli, helal dairesinin dışına çıkmamaya azami derecede gayret etmelidir. İslam'a göre meşru olmayan yol ve yöntemlerle kazanç elde etmekten şiddetle kaçınmalı, kazancının nasıl ve nereden geldiğine dikkat etmelidir. Bilinmelidir ki haram lokma ile beslenen vücudun ibadetleri faydasız ve verimsiz, meşru olmayan yollarla elde edilen kazanç da bereketsizdir.
Haram yoldan elde edilen kazanç dünyada fayda vermeyeceği gibi ahirette de hesabı zorlaşacaktır.